Sen beni başına hiç kalbinin oraları koyma. Kollarını bana sarma. Kalamam oralarda. Sen de güle öyle acıklı konuşma. Hayat ne ki sonuçta. Anlık bir buluşma. Lay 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 ben de... Aylarlarla hep de böyleydim Geçmişe gitmem küsüm gözyaşlarıyla Daha güçlüyüm ben hatalarımla Benim kendi yolumla çağırma benim yolum başka Gittiğim yer başka, yokuşlarım başka Lay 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 ben de böyleyim Lay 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 hep de böyleydim Karanlıkta yanabilirim boşlukta Durabilirim düşmem ben kanatlarım var ruhumla Geldiğim gibi gidebilirim Aşktan vazgeçebilirim zincir yok ki benim boynumda Sen benim boşuna hiç kalbinin arıları koyma Kollarını, kollarını bana sarma kalamam aralarda anne gül güleyle öyle acıklı konuşma Hayat ne ki sonuçta Andık bir buluşma Lay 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 ben de böyleyim Lay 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 hep de böyleydim Karanlıkta yanabilirim boşlukta Durabilirim düşmem ben kanatlarım var ruhumda Geldiğim gibi gidebilirim. Aşktan vazgeçebilirim. Deyince yok ki benim boynumda. Sen benim başına hiç kalbin orları koyma. Kollarını bana sarma. Kalamam oralarda. Teşekkürler Hocam. Şimdi sırada tek